Aydın Milletvekili Sayın Ali Uzunırmak, buyurunuz. Ben başında söyledim, televizyona kadar lütfen herkes sabretsin diye. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubunun vermiş olduğu dopingle ilgili öneride söz aldım. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Konuşmamın hemen başında Irak'ta Tuz Hurmatu'da terör olaylarını protesto etmek için toplanmış Türkmen vatandaşlarımızın arasında bir canlı bomba saldırısı neticesinde şehit olan Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu'na, Türkmen asıllı Tikrit Vali Yardımcısı değerli kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. 13 Türkmen vatandaşımız hayatını kaybetmiş, saldırganlarla beraberdir 13 kişi ve 71 kişi de yaralıdır. Onlara da hastanelerde acil şifalar diliyorum. Değerli milletvekilleri, Türkiye önce meselelerini doğru tartışmalıdır. Evet, bugün Türkiye'de mahir bir iktidar vardır. Ama iktidarın mahareti acaba neden kaynaklanmaktadır? Eğer biraz insaflı ve dikkatlice hepimiz bu ülkenin menfaatlerini düşünen milletvekilleri sınıflamasında olduğumuzu düşünerek hareket ettiğimizde biz küçük sevaplarla büyük günahları kapatmakta mahir olduğumuzu anlayabiliyor muyuz? Eğer anlayabilirsek o zaman meseleyi düzeltme imkanımız olur. Evet, Türkiye'de 10,5 yıldır bazı uygulamalarda iyi neticeler alınmış mıdır? Mutlaka alınmıştır. Ama o küçük sevaplar büyük günahları kurtarabilmekte midir değerli arkadaşlar? Şurada bugün yaptığımız tartışmada bile dopingle ilgili konuştuğumuz konuda iktidar sözcüsü arkadaşımızın, farz edin ki muhalefet sözcüsü arkadaşımız farklı şeyler söyledi. Peki iktidar sözcüsü olan arkadaşımızın söylediği, aydınlatmaya çalıştığı konular dopingle ilgili ve dopingi alakalandıran problemi öneren, çözen önermeler midir? Değerli milletvekilleri, biz maalesef bir taassup içerisinde, iktidar ve muhalefet taassubu içerisinde insanımızın ve ülkemizin, dünyanın problemlerini doğru tartışmıyoruz. Doğru tartışmadığımız için de kuyruğunu yakalamaya çalışan kedi gibi dönüp duruyoruz değerli arkadaşlar. Doping nedir? Doping, vücudun zihinsel veya fiziksel olarak uyarıcı etkisiyle daha üstün performans sağlaması için ilaç alınmasıdır.
Peki bu ilaç alınması neden kaynaklanmaktadır ve sonuçları neleri getirmektedir? Bir, her şeyden önce bu ilacı alan yarışmacılar veya bu ilacı veren kimseler, teknik heyetler olabilir. Örneğin bazı hayvan yarışlarında, başka alanlarda da bunlar kullanılmaktadır. O masum hayvanın kendisine doping yapıldığından haberi yoktur. Onu tamamen sahipleri veya teknik heyet yapmaktadır. Sporcular bazen kendileri de farkında olmadan antrenörlerin veya teknik heyetlerin dopingleriyle karşılaşmaktadırlar. Kendi iradesiyle bu uyarıcıları alan sporcular da olmaktadır, yarışmacılar da olmaktadır. Bu neden kaynaklanmaktadır? Bu başarı hırsından kaynaklanmaktadır. Bu menfaat temin etmekten kaynaklanmaktadır. Çünkü alınacak bir takım ödüllerden ünvanlara varıncaya kadar onlar bir avantaj sağlayacaktır. Değerli milletvekilleri, dolayısıyla kendi iradesiyle veya kendi iradesi dışında bu uyarıcıların alınması hem sporcu sağlığı açısından mahsurlar doğurmaktadır ve insan hayatı açısından veya hayvan hayatı açısından, sağlığı açısından önemlidir. Hem de bir diğer yönüyle bu başarı ve zafer hırsızlığıdır. Bu başarı ve zafer hırsızlığı da mutlaka ki yarışmacı prensipler ve centilmenlik açısından da mutlaka değerlendirilmesi gereken bir konudur. Değerli milletvekilleri, kendi ev sahipliğimizi yaptığımız bir Akdeniz Oyunları yarışmasında kendi sporcularımızın doping kontrolünden kaçması ve yarışma dışı bırakılması aslında çok büyük bir skandaldır. Ve Türkiye çok zamandır ve başka alanlarda da bu skandallarla karşı karşıyadır. Ama ne yazık ki toplumun haber alma kaynakları ve temin söylediğim gibi iktidarın bazı maharetleriyle 10 yıllardır bu gibi alanlardaki hezimetler toplumdan gizlenebilmektedir. Değerli milletvekilleri, zaten Akdeniz Oyunları başlarken bir skandalla başlamıştır. Gençlik ve Spor Bakanlığı 20 bin kişilik bileti kendi inhisarına almış ve gösteri alanı adeta yarı yarıya doldurulabilmiştir. Herhalde mümkündür ki muhtemel gelişmeler karşısında iktidar bir protestoyla karşılaşmamak için oraya kendi taraftarlarını doldurmak istemiş ve dolduramamıştır. Dünyanın hangi ülkesinde hangi spor bakanlığı 20 bin kişilik bir bileti kendi inhisarına alıp ve kendi iradesiyle dağıtmaya gidebilmiştir? Bu başlı başına bir skandaldır zaten. Peki bu skandal devam etmiş mi?
Meclis albümünde, özgeçmişinde İngilizce dil bildiği yazan Sayın Başbakan'ın One Minute Just a Moment yerine One Minute skandalından sonra Akdeniz Olimpiyatlarının ismini maalesef White Sea olarak adlandırılması da dünyayı adeta şaşkınlığa çevirmiştir. Ben Danimarka'daydım. Orada da bu konularda görüşmeler oldu. Değerli arkadaşlar, tabii ki bu skandallar neden kaynaklanmaktadır? Bu skandallar bir yönetim anlayışından kaynaklanmaktadır. Eğer siz federasyonları, kayak federasyonundan, tenis federasyonundan, futbol federasyonundan başka federasyonlara varıncaya kadar her şeye ben yönetirim mantığı içerisinde çeşitli kontrolleri, çeşitli denetim mekanizmalarını sağlıklı kurmadan ve ahbap çavuş ilişkisi içerisinde yönetimler atayarak yapmaya çalışırsanız elbette ki spordaki teşkilatlanma ve organizasyon doğru ve yerinde olmaz. Olmayınca da denetimleri yerine getiremez. Bakın, elimde hukuk kararları var. Tekvando Federasyonu'nda 2008 yılında yapılan genel kurulda usulsüz delege kullanıldığı noktasında mahkeme kararları var. 2011 yılında mahkeme karar vermiş, kongrenin usulsüz olduğu noktasında. Ama Gençlik ve Spor Bakanlığı 2011 yılından beridir halen sahte delegeyle seçilmiş bu federasyon yönetimiyle devam etmektedir. Çünkü bir yandaş dayanışması içerisindedir. Değerli milletvekilleri, sporda başarımız yoktur. Her alanda başarının olmadığını, küçük sevaplarla büyük günahların kapatıldığını söylediğim gibi bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, kulüp sayısındaki artış, bütçedeki artış, olimpiyatların, organizasyonların Türkiye'ye alınmış olması demek, Türkiye'de sporcunun ve sporun hak ettiği yerde olmuş olması anlamına gelmez. Bugün 75 milyon olan Türkiye nüfusumuzun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığının eğer yurt dışındaki sporculara 3-4 milyon, 4-5 milyon civarında olan yurt dışındaki kardeşlerimizle diğer alanlarda, futboldan başka alanlara varıncaya kadar biz yarışmacı yetiştirmek yerine oralardan Türkiye'de Türk vatandaşlarımızı kullanmak durumunda kalmışsak bu ülkede sporcu gerektiği ilgiyi, gerektiği teşkilatlanmayı görmüyor demektedir. Dolayısıyla son söz, Bu hükümet dopinglidir.
Bu hükümet dopingli olduğu için sporcusunun dopingini bile araştıramayacak kadar cesaretsizdir. Bu hükümet dopinglidir çünkü Sayın Başbakan bilhassa bunu itiraf etmiştir. Gezi Parkı olaylarının nedenlerini sayarken ve dayandırdığı sebepte faiz lobisini göstermiştir. Sayın Başbakan, demek ki seni 10,5 yıldır bu faiz lobisi dopinglemiştir ve o doping alışkanlık yapmıştır, bağımlılık yapmıştır. Bugün dopingi kestiği günde sporcunun performanstan düştüğü gibi hükümet performanstan düşmüştür. O telaş içerisinde Allah'ın evine sığınmış, Valide Sultan Camii'ne, Teşvikiye Camii'ne sığınmış, dünya görüşü, hali ne olursa olsun onların üzerine biber gazı sıkabilecek kadar bir vahşetin içerisine düşmüştür. Allah'ın evine sığınmış insanları itham etmek değil,
Teşekkür ederim Sayın Ali Uzunırmak.